Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. E, bu videoda sizlere on dokuz Şubat yirmi beş Şubat arası haftalık burç yorumunuzdan bahsediyor olacağım. E, bu hafta hareketli bir hafta. O yüzden e, bu haftanın etkilerini anlatacağımız e, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi de lütfen e, unutmayın. Evet, bu haftanın başlangıcında sizin için daha böyle başlangıç, haftanın başlangıcıyla birlikte ana konular yakın çevreniz, kardeşiniz, komşularınız, akrabalarınız, kısa seyahatleriniz, eğitim hayatınız gibi konular daha böyle ana gündeminizi oluşturacak. Yani bu hafta yakın çevrenizle daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Onlarla daha böyle maneviyata tarzı konuşmalar yapabilirsiniz. Kardeşinizle uzun süredir görüşmüyorsunuz, onunla belki iletişime geçebilirsiniz. Eğer eğitim hayatı devam eden bir boğa burcuysanız eğitimle ilgili de bu hafta yine gündemleriniz fazlaca yüksek olabilir. Ee, bu hafta Kiron'umuz ve e, Kuzey Ay düğümümüz Koç burcunda kavuşuyor. Yani bu hafta biraz daha böyle kendi içinizi dinlemek isteyebilirsiniz. Yani biraz daha kendinize dönüp ruhsal çalışmalar yapıp meditasyonlar, kendinizi iyi hissedeceğiniz belki dua, belki meditasyon, belki yoga, hani nasıl kendinizi iyi hissediyorsanız biraz kendinizi dinleyerek ne istediğinizi algılamak isteyebilirsiniz. Artık biraz kova enerjisinden e, çıkıyoruz. Daha böyle mantık, özgürlük enerjisinden çıkıp daha böyle balık enerjisine geçiyoruz. Bu hafta Güneşimiz ve Merkür'ümüz balık burcuna geçecek. Daha böyle fedakarlık, sevgi, bir şeylere böyle sınırsızlık, sınır koyamama, hayır diyememe gibi ya da böyle sevgimizi daha çok belli etmek gibi enerjilerin hakim olacağı bir haftaya giriyoruz. Güneşin ve Merkür'ün balık burcuna geçmesiyle siz sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, katıldığınız gruplar, dernekler, işten kazançlarınız, işle ilgili konularınız, hedefleriniz e, bu hafta yine sizin için gündem olmaya e, başlayacak. E, sosyal çevrenizde daha böyle arkadaşlarınızla vakit geçirebilirsiniz ve kendinizi biraz daha gösterebilirsiniz. Güneşin on dokuz Şubat itibariyle Balık burcuna geçmesiyle ve kalacağı önümüzdeki bir ay için geçerli bu süreç. Böyle bir ay boyunca böyle kendinizi daha fazla e, göstermek isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla daha sosyal olabilirsiniz. Merkür'ün de Balık burcuna geçmesiyle birlikte özellikle ticari konularda yapacağınız sözleşmelerinizde ve iletişimlerinizde biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü Balık burcu biraz daha hani hayır diyememek, sınırları çok çizememekle alakalı olduğu için e, bu noktada da belki hani o sözleşmelerde biraz daha taviz vermek ya da okuduğunuz şeye işte biraz daha üstünden belki geçmek. Bunlara dikkat ederseniz daha iyi olacak sizin için bu hafta. Venüs'ümüz ve Mars'ımız Kova burcunda kavuşacak. Yani sizin toplum önünde gösterişiniz, daha toplum önünde böyle dikkat çekmeniz, insanlara daha böyle hitap etmeniz, Karşı tarafa veya böyle toplum önündeki insanlara kendinizi daha böyle, e, güzel, e, lanse ediyor olmanız bunlarla etkili olacak. Kariyerinizle ilgili konularda da başlatmak istediğiniz, harekete geçmek istediğiniz, kazanç sağlamak istediğiniz konularla ilgili de sizi harekete geçirecek bir gökyüzü olayı. Bu yüzden kariyer ve toplum önündeki konularla ilgili bu haftada gelişmeleriniz söz konusu. Aynı zamanda yirmi dört Şubat itibariyle Başak Burcu'nda bir dolunayımız söz konusu. Başak Burcu'ndaki dolunayla birlikte sizin aşk hayatınız, çocuklarınız, hobileriniz, spor, borsa gibi konular da önünüze gelecek. Başak Burcu'nun birkaç, yirmi dört Şubat'tan birkaç gün önce etkisi başlar ve ondan sonraki on beş gün, yani bir sonraki yeni aya kadarki süreçte etkisini göreceğiniz konular. Eğer çocuklarınızla ilgili bazı durumlar varsa, özellikle eğitim hayatı olabilir, onlarla ilgili gündelik işler olabilir. Bunlarla ilgili daha titiz davranacağınız, daha ince eleyip sık dokuyacağınız, belki araştıracağınız, bazı işte eğitimiyle ilgili belki hesap kitabı düşeceğiniz bazı durumlar söz konusu olabilir. Eğer e, bekar bir e, boğa burcuysanız aşk hayatınızla ilgili bazı canlanmalar söz konusu olabilir. E, sosyal çevrenizden belki bazı bir e, aşk hayatı, o sosyal çevrede fazla ön plana çıkmanız, daha dikkat çekmenizden dolayı böyle bir aşk e, size gelebilir. Hobilerinizle ilgili bir uğraş yapıyorsanız bunlarla ilgili kazanç elde etmek için de Jüpiter'in de burada çünkü bir desteği olduğu için hobilerinizle ilgili bir kazançlarınızda artış yine söz konusu olabilir. Hepiniz için çok güzel bir hafta geçsin sevgili boğalar.